Yamaç Koçovalı'yı vurdular. Yamaç Koçovalı vuruldu. Yamaç Koçovalı'yı vurdular.
Cumali!
Yamaç abi vuruldu. Yamaç Koçovalı vuruldu. Hey! Yamaç Koçovalı vuruldu. Uyanın!
Neden yaptın bunu ya? O senin öz kardeşin. Bunu neden yaptın? Anlat bana!
Öldü mü? Ölmedi. İyileşip hastaneden çıktıktan sonra Çukur'u terk edecek. Onu bir daha burada görmeyeceğim. Bu benim son sözümdür.
Sen kim oluyorsun ulan? Ha? Benim oğlumu evinden...
Kovarım! Senin oğlun benim babamı vurdu. İdris Koçovalı'nın katili.